Çok aziz ve muhterem seyirciler, e, Müslümanın vasıfları nelerdir, nitelikler nelerdir, görevler nelerdir konusuna devam ediyorum. Müslüman hak ile beraber olur, haktan yanadır. Hak nereye giderse o onu takip eder. Allah'ın hakkını öder, insanların hakkını öder, kendi nefsine olan hakkı öder, hanımına karşı olan hakkı öder, çocuklarına karşı olan hakkı öder, komşularına, hulasa insanlara her hak sahibinin hakkını verir. Ve hak ne tarafa giderse Müslüman da onunla beraber haktan yana olur. Güzel Peygamberimiz bunu ne kadar güzel açıklamış. Efendimiz buyuruyor ki Allah'tan kork. Namazı devamlı, düzgün, huşuyla kıl. Zekatını ver. Haccı yap. Ömre yap. Anana babana iyilik yap. Akrabalarını ziyaret et. Misafiri ağırla. Misafiri ikram et. Marufu emret, iyiliği emret. Kötülüklere engel ol ve zül maal hakkı haysu zel. Hak ne taraftaysa sen orada ol. Menfaatin için, hatır için haksızlığa asla meyletme. Ne kadar güzel bir düstur. Herkes hak tarafında olursa haksızın kökü kesilir. Haksızın kökü kurur. Ancak biz zayıf insanlarız. Ya şunun bunun hatırına ya bir takım e, ufak çıkarlar uğruna haksızlıktan yana oluyoruz. Ve onun için de düzenimiz bozuluyor, huzurumuz bozuluyor. Güzel Peygamberimizin bu prensibini benimsemeliyiz. Sen hak ne tarafa geçerse haktan yana ol. Hakkı ayakta tut. Hakkı ayakta tutarsan sen huzurlu olursun. Ailen huzurlu olur. Toplum huzurlu olur. İnsanlar huzurlu olur. Güzel bir dünya olur. Güzel Peygamberimizin bu düsturunu her zaman e, göz önünde bulundurmalıyız. Haktan yana olmalıyız. Hatır için haksızlık yapmamalıyız. Müslüman gece, gündüz, her durumda, her yerde Allah'ı unutmaz. Bu da çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de Hadid suresinde ve huve ma'akum eynema kuntum. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. İnancımız öyle değil mi? Allah her yerde hazır ve nazır. Allah'ın görmediği yer var mı? İşitmediği durum var mı? Bilmediği yer var mı? Durum var mı? Yok. Öyleyse Allah her yerde var demektir. Biz inancımızı böyle hatırlasak, Allah'ımızı bu bilinçle e, bağlansak hiçbir kötülük yapamayız. Şimdi Ben size büyük Türk alimi Fakih Ebu Leys Semerkandi'nin bir e, güzel şeysi var, tavsiyesi var. E, bunu açıklayacağım. Ki ayetlere, hadislere dayanır. Geçen derslerde e, bu konuşmalarımızın başında Besmele, Hamdele, Salvele'yi anlatmıştık. Şimdi Müslümanlığın şeylerini anlatıyoruz. Günlük yaşamımıza dikkat edecek hususları anlatıyoruz. Bu güzel adam, bu güzel adam ne diyor bak. Bir kimse şu yedi şeyi yaparsa o kimse imanın tadını tadar. Allah'ın sevgilisi olur. Dünyası mamur, ahireti, ahireti e, mutlu olur. Saadet dairene iliş, e, erişir. Hayatı da mematı da kendisi için hayırlı olur diyor. Bunlar bir. Her mubah hayırlı işe besmele çekerek başla. Bunu anlattık. Her mubah güzel işi bitirince elhamdülillah de, şükrünü, hesabını ver, öde. Bir şey yapmak istediğin zaman inşallah de. Evet, Allah dilemezse sen diyorsun öyledir, yaprak bile kımıldamaz. Yaprak bile kımıldamaz Allah dilemezse. Allah her şey Allah'ın iradesinde olur. Evet, Allah bir şeyi murad etmediği zaman biz hiçbir şey yapamayız. Efendim yarın falan yere gideceğim. Yarın şöyle olacak. Allah dilerse inşallah. Müslümanın vasıfları, Müslüman nasıl olur onu anlatıyoruz. Şu, şu bu adam şöyle diyebilir. Biz Müslümanız. Allah'a inanıyoruz. Allah'ın kudreti, iradesi olmadan hiçbir şey olmayacağını biliyoruz. Amentümüzde bu var bizim. Yarın şuraya gideceğim inşallah. Allah dilerse demeliyiz. Bu inşallah konusu Kur'an'da açıkça beyan ediliyor. Bir şey yapacağınız zaman inşallah deyin. Ayet var böyle. Ayrıca Süleyman Aleyhisselam'da hikaye var. Süleyman Aleyhisselam bir şey yapacağını söylemiş, inşallah demeyi unutmuş. İnsan ya, yapacağı şeyi başaramamış, çok çok cılız bir sonuç almış. Tövbe etmiş, unuttuğunun farkına varmış. Şimdi bizim filozof hocamız, büyük hocamız, Nasrettin hocamız, dünya çapında adamımız, ne kadar güzel hocadır o. Güldürerek insana bir şeyler söylüyor. Şimdi demiş ki yarın ben hanım falan yerdeki tarlayı ekmeye gideceğim. İnşallah de demiş hanımı. Ya inşallah maşallah var mı? Tamam sizin elinize düştükse artık sonu gelmez. Kara kaçan aşağıda, öküzler aşağıda, tarla yerinde duruyor. İşte heybede de arpa var. Gideceğim İnşallah de ah, falan demiş. Ertesi gün gitmiş tarlayı sürmeye başlamış. Bir kara bulut belirmiş. Bir yağmur, bir yağmur.
Afet olmuş, öküzler gitmiş, pulluk gitmiş, merkep gitmiş. Hoca canını zor kurtarmış, gece yarısı kapıyı çalmış, üstü başı perişan, çamur içinde kapıyı vurmuş. Kim o? İşte hoca. Geldin mi? Geldim inşallah demiş. İşte böyle Allah'a kafa tutmaya kalkışırsan, ben her şeyim demeye kalkarsan adamı böyle yaparlar. Biz müminiz, yani bir latife arz ettim size. Biz müminiz, Allahsız iş yapmayız biz. Allah'a sığınırız, Allah'ın yardımını bekleriz, umarız. Onun için bakın bir şey yapacağımıza inşallah deriz. Böyle diyeceksin. Bu iman tazelemektir. İmanı o anda teyit etmektir. Yaramaz bir iş yaptık. Biz insanız, durmaz şaşarız. Zayıf taraflarımız var. Şuna çevreye uyduk veya nefsi emmaremize uyduk veya işte inancımıza göre şeytan bizim düşmanımız, ona uyduk. Yanlış bir kelime çıktı ağzımızdan. Mala yani işe yaramaz bir iş yaptık. Saniyelerimizin hesabını vereceğiz. Hiç işe yaramaz bir iş yaptık. Kötü bir iş yaptık. Hemen kendimize geleceğiz. Estağfurullah diyeceğiz. Evet, Adem Aleyhisselam biliyorsunuz bir yanlışlık yaptı. Kendisine geldi. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekûne minel hasirin dedi. Allah'ın yeryüzünde halifesi oldu. İlk insanı peygamberi oldu. Şeytan pişman olmadı. Rahmetten kovuldu. İlelebet Allah'ın düşmanı oldu. Yani biz suç işlemiyoruz, günah işlemiyoruz demek yanlış. Biz insanız, hata yaparız. Hatasız kimse yok. Peygamber var, onu da Allah koruduğu için. Falan şey, falan hoca, hepsinin hatası var. Hepimizin hatası var. Hatasız kul yok. Ama önemli olan hatada direnmemek. Hemen kendine gelip ben ettim ya Rabbi sen etme deyip Allah'a yalvarmak. Mümin böyle olur, samimi olur, boynu bükük olur. Yunus Emre bizim aramızdan çıkmış büyük insan. Sordum sarı çiçeğe, neden boynun eğridir? Özüm hakkı doğru. Özü hakka doğru olan adam boynu bükük olur. Kibirli olmaz, gurur olmaz. Allah'a boynu bükük devamlı yalvarır durur. Her zaman estağfurullah der. Allah'ım beni affet der. İşte yanlış bir iş yaptığı zaman mümin her zaman her durumda estağfurullah demeli. Sevmediği bir duruma girdi. Başına kötü bir iş geldi. Bunaldı. Herhangi bir dairede sıkıştırdılar. Herhangi bir işler ters gitti. Yanlış durumlara düştü. Bunalıma düştü. Mümin ne diyecek o zaman? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu herkes biliyor. Allah'ın gücü kudretinden başka hiçbir güç ve kudret yok. Ben Allah'a dayandım, inandım. Ona güvendim. Allah bana bir çıkış kapısı verecek der ve Allah onu o sıkıntıdan kurtarır.
Evet, la havle ve la kuvvete illa billah. Adam üstüne geliyor. Sizin tabiri ekşiyor diyorsunuz ya. Yani kötülük çıkacak. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Gene bakın Allah'a dayanıyoruz. Mümin olduğumuzu, Allah'ın kulu olduğumuzu hatırlıyoruz. Hep iman tazeliyor, teyit ediyoruz. Bunu söyleyecek. Bir diğer husus, musibet geldi başımıza. Arabamız Allah göstermesin kaza yaptı. Efendim işte şunumuz, yakınımız öldü, şunumuz öldü, evimiz yandı, su baskını hep oluyor. Böyle bir musibet deniyor bunlara biliyorsunuz. Başımıza musibet geldiği zaman bağırıp çağırmayacağız. Biz biliyoruz ki kader değişmez. El mukadder la yugayyer. Allah'ın takdiri bozulmaz. Biz buna inanıyoruz. Kader çizgisi dışında hiçbir şey olmaz. Fakat biz bu kaderi bilmediğimiz için Allah bize akıl vermiş, peygamber vermiş, kitap vermiş. Aklımızı kullanacağız, gayret edeceğiz. Sonunda erişemedik. Ha, kaderim böyleymiş deyip yıkılmayacağız. Allah bana bir başka kapı açacak diye yine Allah'a sarılarak, Allah'a güvenerek, Bismillah diyerek yeni bir işe girişeceğiz. Kadere inanmak insanı cesur yapar ve kader çizgisi değişmeyeceğine göre Türk askeri Çanakkale'de dünyayı dize getirir. Kurşun yağmuru olmasına rağmen Bismillah Allah Allah diyerek ölmeyeceksem ölmem, öleceksem vatan uğruna, namus uğruna şehit düşerim diye koşa koşa gider kurşunun üstüne. Askere giderken benim milletim oynayarak, gülerek gider. Biz bu milletiz, böyle olmalıyız. Çünkü biz kadere inanıyoruz. Güzel yolda ölmek. Ölüm ne olsa var. Güzel yolda ölmek ölümlerin en güzelidir. Bunu biliriz, hiç korkmayız biz. Ölmeyeceksek ölmeyiz deriz, cesaret sahibi oluruz. Evet, şimdi böyle başımıza bir musibet geldiği zaman isyan etmeyeceğiz. Lütfen biz Müslümanız, müminiz. Allah'a inanma şerefini Allah bize nasip etmiş çok değerli insanlarız. Allah'ın kaderine karşı itiraz, bağırma, neden oldu bu, neden başıma geldi? Bunlar müminliğe yakışmaz. Edepsizliktir. Allah'a karşı edepsizliktir. Onun için gözümüz yaşlı, boynumuz bükük. Eh, Allah verdi, Allah aldı. Allah bize sabır versin diyeceğiz, isyan etmeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Vah vah, neden oldu bu? Olmamalı demeyeceğiz ya. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz zaten bizi Allah yarattı, onun kuluyuz. Dönüp dolaşacak varacağımız yer de odur. Allah akıbetimizi hayır eylesin diyeceğiz. İtiraz etmeyeceğiz, bağırmayacağız, çağırmayacağız, tepinmeyeceğiz, yırtınmayacağız.
Bu Müslümanlara yakışmayan bir davranış sergilemektir. Hmm, tabii acı içinde olmak, o anda akıl çalışmaz, bunları düşünemeyiz falan denir. Doğrudur. Ama biz kardeşiz, yanımızdakiler diyecek ki bir dakika sabır ol, sabırlı ol, bağırma, yatıştıracağız. Ama maalesef adam böyle bir durumda inancı kuvvetli, bilgisi yerinde şey etmediği zaman o adamı ağlamıyor ya, gözünden yaş akmıyor ya, bağırmıyor ya diye kınamaya gidiyoruz. Yanlış, yanlış. Allah'ın kaderine inanan adam musibet geldiği zaman feryat etmez, itiraz etmez. İtiraz ediyorum, kaderimi yeniden yazacağım demez. Biz Müslümanız. Allah'a inanıyoruz. Allah'ın kaderini kimse değiştiremez. İtiraz etsen de zaten faydası yok. Sadece imanınla oynarsın. Biz öyle demeyiz. Acımız olduğu zaman hemen böyle konuşulacağım. Bir dakika, bir dakika dur, bağırma diye onu yatıştırırız, yardım ederiz. Yardım ederiz. Evet, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Dedik ki iman kelimesi la ilahe illallah'tır. Muhammed Resulullah da içinde. Cennetin anahtarı da la ilahe illallah Muhammed Resulullah'tır. Bizim hedefimiz Allah'ın rızasını kazanmak, imtihanı kazanmak, ebediyen mutlu olmaktır. Dünyada mutlu olmak, ahirette mutlu olmak olmaktır. Şimdi güzel peygamberimiz ne buyuruyor bak. Men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallah dehalel cennet. Kesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesin ifade kullanmış. Kimin son kelimesi la ilahe illallah olursa dehalel cennet, mutlaka cennete girer. Ebedi saadete erer. Şimdi can çıkması zor bir iş. Kimi hastalık içinde kıvranıyor, kimisi trafik kazası geçirmiş, acılar içinde kıvranıyor, kimi şu kimi bu. O sıkıntı içerisinde bunu nasıl düşünelim? Evet, bunun bir yolu var. Bu güzel hoca da onu söylüyor. Her yerde mümin her zaman şu bu kelimelerle ağzını meşgul edeceğine la ilahe illallah desin. Öfkelendiği zaman ağzından la ilahe illallah çıksın. Sevindiği zaman la ilahe illallah çıksın. Üzüldüğü zaman, üzüntülü olduğu zaman la ilahe illallah çıksın. Ağzını la ilahe illallah kelimesine alıştırsın. Oğluna kızdığı zaman la ilahe illallah desin. Bunaldığı zaman la ilahe illallah desin. Acı içinden kıvrandığı zaman la ilahe illallah derse, ağzını bunu alıştırırsa, ölürken de bu kelimeyi söyler ve bu kelimesi son kelime olan da güzel peygamberin müjdesine göre la ilahe illallah diyerek ölünce de cennete gider, ebedi saadete erer. Ne güzel tavsiyeler. Bismillah her şeye başlarken, bitirince elhamdülillah. Yarın bir şey yapacaksan inşallah. Bir üstüne bir bela gel, la havle, sıkıntı gel, la havle ve la kuvvete illa billah. Ee, kötü bir iş yaptığın zaman estağfirullah. Ee, bir musibete uğradığın zaman inna lillahi ve inna ileyhi raciun ve gece gündüz la ilahe illallah dese bir mümin İmanın tadını tadar, dünyası da ukbası da hayırlı olur. İki cihan saadetine erer diyor büyük Türk alimi. Evet, Müslüman böyle olur. Müslümanın önemli vasıflarından, görevlerinden, niteliklerinden birisi de emri maruf yapmaktır. Biz insanlık için yaratılmışız. Kur'an'da öyle buyuruluyor. Hayır dağıtmak için dünyaya geldik. İnsanların en hayırlısı, hayrı öğreten, öğret, zulmü önlemek için gelmiş insanız biz. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs te'muruna bil maruf ve tenhavne anil münker. Burada işte cihada da değineceğim. Geniş olarak değin, inşallah değiniriz. Soru sorulur, e, sorularınıza da cevap vereceğiz inşallah. E, Bir konuşmamızı ona tahsis edeceğiz. Evet, e, cihat. Nedir cihat? Kelle koparmak için emredilmemiştir. İslam, arz etmeye çalışıyorum, sulh adamıdır. Hakka, hukuka riayet eden insandır. İyilik eden insandır. Vasıflarını saymaya çalışıyorum. Ayet ve hadislerle size anlatmaya çalışıyorum. Başkaları zulüm içerisindeyse onlara, onlara, onların zulüm görmesine önlemek için, zulme engel olmak için insanlık budur. İşte adalet budur. Mutluluk budur diye insanlara hayır yollarını öğretmek için yapılır cihat. Evet. Dinde zorlama yok. Kur'an-ı Kerim'de açık ayet var. Dileyen mümin olsun, dileyen kafir kalsın diye ayet var. Ama Allah bana inanmazsanız ahirette yanacaksınız. Bunları hatırlatıyor. Ama zorlama yok. Dileyen mümin olsun, dileyen kafir kalsın. Zorla Müslüman yapmıyoruz kimseyi. İslam yapmıyor daha doğrusu. Biz Müslümanız. İnsanlığı öğretmek için, zulmü önlemek için emr-i maruf yapıyoruz. Emr-i maruf yapmak işte bu. Emr-i maruf yapmak, nehy anil münker yapmak konusuna yine döneceğiz. Bu konu çok önemli. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Allah'ın hayır kapılarını açtığı kullar olun inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.